Evet.
Soruyorum.
Ava.
Oğlum buraya bak. İlk ve son harfi.
A A. A D A R.
Canlı.
A W A W
A.
A W A Y A Y
Artı. Bak sesli söyle.
Y Y
Anlayamıyorum. Nesi de söyle. Bakma.
A T A D A S Ananat Ananat A Y S S S
Ne olduğunu söyle. Evet.
Ayakkabı A I Fozeve Fozeve
Hayır.
Fozeve
Ona benzeyen bakliyat ama değil.
Midye
Mi diye mi? Hadi. B.
Ha, Badeve Badeve Baze Baseve Baze F R
Bez. Bezel. Bezel. Bezelye. F mi? Bezelye. İlk ve son harfi.
A
Bezelye.
B S S S
Y, Y.
Y
Sonu ne? Sonu.
E B Y B T Bisiklet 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 Bisiklet.
Sik. Siklet.
Ay. Acıdı. Bu topu B I Değil mi? Pibon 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 B N Değil mi?
Biberon. Hayır. Bulabilirsin.
P Birkaç Piçk
Bilgi.
Bilgisayar Bilgisayar B S R R.
Sayar.
Evet. Çikolata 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 T Ç O.
Çikolata.
Değil mi? A S S A. T D D G D G T E Ç Ç
Çekirge. Evet söyle.
Tay Dık Tanık Tanınık S I T I
Çaydanlık. Ç. Lık.
G. Donma Do A
Do. Tek harf söyle oğlum.
Donma Donma Do Do A
Evet. Oğlum do demeyeceksin. Do ne?
D O D O T O T
Tek harf. Önce ne oldu söyle.
Denido Dinido Sido Nino Do Nino Do Dino Do.
Dinozor. Dino. Zor. İlk ve son.
Ha?
İlk ve son.
T O
Zor.
R R R. Deniz altı T I. Ne? Evet. Evet.
Evet.
Donum donum domates domates Do N T O T O T O mu?
Do ne? Do ne? Tek harf. Domates.
S S
Dikkatli yap.
Eldiven E N Esra Esra E A E A E A
Ejderha. Heh.
Ku, ku gibi
Bu işte dediği. Onu bakalım hadi. Fa.
Bozve.
Fasulye.
Fasulye. Fasulye. Fasulye.
İlk son.
F A F A.
Emin misin?
Evet eminim.
Fasulye.
E E iki E E.
Emin misin? Bunu bırak.
Gök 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 kızıyı kızıyı K I M Acaba Hastane A E E.
Gökkuşağı.
Bu da yok. Amukel Amukel
Hamburger. Evet.
A
Bir tek harf söylüyorsun onu.
H
H.
E A Amukel K K K
Tekrar düşün.
Amukel L Y Y Y.
Yer. Evet.
E D E nedir?
Ben bu canım. Biliyordum onu.
E D E E
H.
H E
E. Evet. Hadi oğlum.
E.
Evet.
Ama helikopter helikopter E E Edat Edat İndirat İdat İ Y D İ T
İn. İnşaat.
Hmm.
Hayır, seviyordun yani sen bunu.
Buna bakalım.
Bilirsin hocam hadi.
Bu ne?
Oğlum.
Bu ne?
J.
S.
Evet.
S. Adı. Adı ne? Unuttum. Çok zaman oldu ki.
Jelibon.
Libon. Libon. S. O.
Acaba.
Ne?
Nasıl o?
Libon.
O sen kısaltıyorsun.
Sibon. Ne? Ne? Ne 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 ne? Ne? Kupa. Kupa. K. O. K O.
Orada nerede o?
Kupa. A.
Uydurmuyoruz onu.
A. K.
Önce söyle.
G.
Ondan sonra ekibe sor.
K. K. I.
Bu ne?
Ee, adı ne?
Gerçekten unutmuş ya.
Unuttum. O da aklımda.
Kelebek.
Kelebek. K. E.
Bak uydurdu yine.
Kelebek. G. G G var.
Dikkatli mi?
S.
Oğlum bu ne?
Adet K K Kayza. Kayza.
Karınca.
Kasa. K A. Köpek. Köstebek.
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 O iş etmiyoruz, kısaltmıyoruz.
K A.
Orada A var mı?
Kö Köstebek. iki G.
Bitti mi?
Bitti. iki G.
Saat.
S. S T.
Kafes.
Ha?
Kafes.
K T.
Orada var mı T?
K V K K V T var onun da.
Sen uzatıyorsun oğlum. T yok orada. Kafes.
F S S S yan yan yan
Kitap.
K B Dom
Çekmece.
K ne
Çekmece.
K E
Koltuk.
K T
Koltuk.
K
Kapı.
K P
Kapı.
I K I
Dolap.
Ha?
Dolap.
K B
Dolap.
K Ha?
Dolap.
T dedi ne dedi? I
Dolap.
B B Z B Z T B
Orada I nereden çıktı? Sehpa.
S B B
Sehpa.
S A
Yastık.
Ha?
Yastık.
S T
Oğlum olmayan kelimeleri üretmeye başlamışsın.
Evet.
Yastık diyor.
K
Tek harf. Başı da sonu.
S
Yastık.
ne?
Yastık.
S T G
Oğlum neredese?
S K Ç K M
Yastık.
S A I. Evet.
Çok geride kaldı. Çok.
Evet.
Cüzdan.
C dokuz N A N
Çanta.
Ç A
Sandalye.
H S E S Anne
Sandalye. Ee?
oldu.
Ha. Ha.